Yavuz Sultan Selim Han şirpençeden ölmüş. Sırtında çıban çıkıyor. Tam batıya sefer düzenleyecek, ordusunu hazırlatmış, sarayında son günü. Bahçesine çıkmış, Hasan Can'la beraber dertleşiyor. Tam o sırada o çıbanın olduğu yerden bir ağrı giriyor. Hasan Can diyor şu sırtıma bir bakıver diyor. Bir şey mi oldu diyor. Elini gezdirdi. Tam o esnada o yaraya denk geldi. Hasan Can diyor sultanım diyor çok çetin bir hastalığa yakalanmışsınız. Sık da diyor kurtulayım şundan diyor. Olmaz sultanım, sıkarsan daha da beter olur diyor. Ben diyor senin gibi çelebi bir adam mıyım ki diyor beni buncacık şey öldürecek diyor. Dinlemiyor. Sefere çıkmadan önce abdest alacak. Hamamdaki ağalara sıktırıveriyor yarayı. Edirne'ye doğru ordusuyla beraber giderken birden sırtına yine ağrı giriveriyor. Hasan Can'a dönüyor. Ya Hasan Can, seni dinlemedik, kötü ettik herhalde diyor. Ordusunu durduruyor, çadırını kurduruyor. En son vefat edeceği gün Hasan Can giriyor huzuruna. Sultanım diyor bugün Allah'la olma zamanıdır diyor. Yavuz Han bunu duyunca birden celalleni veriyor. Bre Hasan Can diyor sen bizi bunca zaman kiminle bilirdin diyor. Biz Allah yolunda bunca zaman cihad etmedik mi diyor. Haşa sultanım, öyle demek istemedim diyor. Peki diyor aç diyor bir Yasin-i Şerif okuyalım diyor. Bir defa okutturuyor, ikinci defa kendi de eşlik ederek okuyor. Tam şu ayete geliyor. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti. Rableri katından onlara selam vardır ayetine gelince şehadet parmağını kaldırarak son nefesini veriyor. Yavuz Sultan Selim Han muazzam bir adam.